Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. 60 UC'li odayı kuruyoruz. Bakalım 60 UC'mizi bu sefer kim kazanacak? Samet şu an yine oda kurucumuz Samet. Samet odamızı kuruncu hemen bizi davet edecek.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. 60 UC'li oda.
Evet, yayın kalitemiz gayet güzel ve şuradan hemen odaya geçelim. İzleyici modundayız. Maşallah. Ben gelene kadar adamlar dolmuş bile. Oda numarasını söylüyorum arkadaşlar, bir dakika. Şifre yokmuş. 383 66 66 arkadaşlar. Geldi gördüğünüz gibi WhatsApp'tan Samet attı hemen. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Şurada yazayım. 383 66 66 arkadaşlar. Şifre yok arkadaşlar. Şifre yok. Zaten ekrana da geldi. Şu fazlalık şeylerini bir atayım ya. Ya arkadaş dur ya. Evet. 383 66 66. Ya ne güzel de şifreye denk gelmiş arkadaşlar ya. Şuradan ben TC Umut hemen şuradan şeyini yazayım arkadaşlar arkadaşlarımıza. Çünkü onlar da bekliyor. TC Umut, TC Umut. Hemen 383 66 66. Habib Orman maçta, Fatih maçta. Benim adam çok yalnızım. Ona da gönderek 800 ne 800 ya? 383 66 6. Samet Demir geldi zaten. Şifreyi paylaştı arkadaşlar YouTube'dan. 2, 4, 6, 8. Gelecek olan var mı arkadaşlar?
Arkadaşlarınızı davet edin bakın. Şuradan hemen fire fireyi de göndereyim. Şuna da gönderelim. Tamam. 2, 4, 6, 8. Başla Samet, başla. Gelecek arkadaşımız varsa gelsin. Yoksa başla. 2, 4, 6, 8. 9 edemedik arkadaşlar odamızı. İnşallah bir gün bu oda hepsi dolacak. Abi Esat daha geldi. 9 ettik arkadaşlar. Helal olsun. Son anda geldi. Esat kaldı. Bakalım bakalım o da birincimizin kim olacak? Hepsi arkadaşlar oyun içerisinde arkadaşlarım, onu söyleyeyim. Ya, yabancı derken yani samimi olduğum değil arkadaşlar. Oyunda böyle YouTube'dan, Nimo TV'den, sağdan soldan tanıştığım arkadaşlarım ve çok değer verdiğim insanlar var içinde. Gerçi herkese değer veririm ben arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet, 8 biri çıkmış ya da Cuma izleyici moduna geçmiş. Şu an yayın kalitemiz gayet gerçekten de güzel. Keşke inşallah her zaman böyle olsa. Donmaz, kasmaz. Zaten bir oda kuracağız arkadaşlar. Eğer bakarız katılım çok olursa. Kim kim katılmış arkadaşlar? King, Umut, Yusuf, Kahraman, Nevzat, çok yalnız, gene Nexus Yargıç var arkadaşlar. Biz King'den devam edelim arkadaşlar. Cuma bu bildiğin şey oyunlardan değil bak, sana diyeyim. Öyle meydanda gezme. Adamı çabuk vururlar.
Her zamanki dediğim gibi arkadaşlar, odanın kuralı şu arkadaşlar. Ghost yapmak yasak, hile yapma yasak. Emülatör geldiğimiz zaten bu mobil olduğu için arkadaşlar emülatör de yasak. Ama isterseniz emülatörden de kurabilirim arkadaşlar, sıkıntı değil. Emülatör olursa arkadaşlar şey olmaz, sıkıntı olmaz. Mobil emülatöre gelebilir. Eğer kendisine güveniyorsa, oynayabilirim diyorsa gelip oynayabilir. Yani onda kural ama emülatörde mobil oynayamıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Şu an cuma her şeyden yoksun. Ya değil mi arkadaşlar? Düşünün şu an yani adaya atladık ve adada yani düşman var, savaşacağız. Her şeyden yoksun. Şey yani düşman nerede, nerede değil. Yani şu an tuhafıma gitti yani. La yorum. La normal oyun değil kardeş bu. Yeter artık. Şuradan başka arkadaşlar daha vuran olmadı ya. Niye? Geneline baktığımız zaman daha killer yok. Herkes loot peşinde. Oh. Dur bir dakika. Dur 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 dur. Ne oldu kardeş sana ya? Alanda mı kaldın? Oo, Thompson. Thompson 10 numara. Uzi. Uzatılmışı koydun mu 10 numara. Şuradan şuna geçelim. Burada çatışma var galiba. Evet. Evet. El bombası geliyor. Kaçma, kaçma, kaçma. Yuh ya. Cuma ya. Adam seni sonradan gördü ya. Cuma kardeşimiz erken veda etti arkadaşlar.
Evet, Umut bir kill aldı arkadaşlar. Şuradan buraya geçelim. İşte arkadaşlar bu böyle bir şey. Ama hiç vuramadı. Hiç vuramadı ve yerini de belli etti. Oo. Helal olsun. Ne oldu lan, birdenbire harita temizlendi. Kalan 3 kişi. Vallahi çok şanslı oldu şimdi. Oo. Birebir. Aramızda oyuncu Samet, King, Umut, Yusuf, Kahraman, Nevzat. Aramızda yoklar arkadaşlar. Şu an ya yargıç ya yalnız. İkisinden bir tanesi UC'yi alacak arkadaşlar. 60 UC'yi. Son bir dakika. Emin misin Samet? İzlemedim ama ben. Normal oynuyor ya adam. Niye? Yargıç önceki odada da vardı. Evet. Evet, önceki odada vardı. Giden şeyde Royal Pass almıştı.
Evet, Nexus kazandı arkadaşlar. Yok, normal. O adamın oynayışı. Yok yok. Nevzat ve King 0 leş almış arkadaşlar. 3 leş, 2 leş. Yargıç Nexus'u tebrik ediyorum. Şu an yayında izleyip de odaya gelmek isteyen kişiler var mı?
Abi yeni oda kurulacak mı?
Bir saniye arkadaşlar, yayına sesimi keseceğim ben. İnşallah devamı gelir arkadaşlar. Ben de istiyorum ki bu odaların komple dolsun. Samet izliyorsan bir oda daha kur. Bir saniye, İlyas abi geldi. Sesimi gene keseceğim arkadaşlar. İlyas abine konuşacağım. Bir dakika, iptal Güzel ya. Sesin geliyor mu? Yo. Ya Samet var var. Bir tane daha kuralım. Sesim gitmiyor yayına. Samet bir tane daha kur. Samet.
Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Ya abiciğim, oda kuracağız. Oda oda. Siz niye başlatıyorsunuz ya? Bekle Samet, geliyorum ben. Nasıl? Ya niye başlatıyorsun? Şimdi oyunda çıkmam lazım. Millet beni bekliyor ya. Aynen.
Arkadaşlar 60 UC'li odamızın sonuna geldik. Cümleten hayırlı akşamlar. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.